Hiçbir şeyden çekmedi dünyada Nasır'dan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını, günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Merhaba sevgili gençler, Bir Garip Edebiyatçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz garip akımı. Dolayısıyla da dersimize Garip akımının en ünlü <laughs> şiirlerinden biri, Orhan Veli'nin en ünlü şiirlerinden biri olan Kitabe-i Sengi Mezar'la başladık. Süleyman Efendi'nin meşhur Nasır'ının geçtiği şiirdir. Neden özellikle söylüyorum? Çünkü edebiyat dünyasını birbirine katmıştır. Yani bir şiirde nasır mı geçer diyerek edebiyat dünyasını birbirine katmıştır. Gelin bakalım bu garip akımı neler yapmış, bu üç genç şiirimizde neler yapmış bir bakalım. Evet, Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat Horozcu. Bu üç genç insan diyorlar ki böyle şiir olmaz. Şiir illaki bir takım kurallar, bir takım mecazlar, bir takım süsler, belli konular, işte ölçüler, redifler, kafiyeler. Hayır diyorlar. Bunların hiçbirine gerek yok. Bunlarsız da şiir yazılabilir. Bunlar olmadan da, süslü bir dil olmadan da, sanatlı bir dil olmadan da şiir yazılabilir diyorlar. Ve asıl güzel olan şu, bunu başarıyorlar sevgili gençler. Şiirde sürmekte olan aşırı duygusallığa, aşırı şairaneliğe, basma kalıp söyleyişe baş kaldıran şiirler yazıyorlar ve bu şiirlerini bir kitapta topluyorlar. Üçünün de ortak şiirlerin olduğu bir kitapta topluyorlar. Kitabın ismi Garip. Garipçiler denmesinin, garip akımı denmesinin sebebi de bu kitap, ortak çıkardıkları bu kitap aynı zamanda birinci yenidir bu. Daha sonra arkasından ikinci yeni gelecek biliyorsunuz. Bu kitabın isminden dolayı da garipçiler diye anılıyorlar. Peki ne diyorlar, ne söylüyorlar? Biraz önce de söylediğim gibi bütün kurallara aslında karşı çıkıyorlar. Biz biliyoruz ki Türk Edebiyatı'nda serbest şiir Nazım Hikmet'le zaten başlamıştı. Garip akımı bunu bir öteye daha, biraz daha diyelim öteye taşıyor ve Türk Edebiyatı'nda yeni bir yol, yeni bir kırılma noktası yaratıyor. Tabii ki şöyle de düşünün, bunlar bu kadar şeye karşı çıkan üç tane genç bu karşı çıkışlarını dile getirirken edebiyat dünyasında da o vay be üç tane genç gelmiş ne güzel, bugüne kadar şiirdeki bütün var olan kuralları yıkacaklarmış falan deyip alkışlanmıyorlar. Tam tersi, çok eleştiriliyorlar.
Müthiş öfkeli seslere karşı durmak zorunda kalıyorlar. Hatta şöyle söyleniyor bunlar için. Ama şu üç tane genç 3-5 şiir yazarlar, silinir giderler. Böyle şiir de olmaz kardeşim, yani nasır geçen şiir mi olur, salatadan bahseden şiir mi olur gibi eleştirilere maruz kalmakla beraber bugün görüyoruz ki garip akımı Türk Edebiyatı'nın en önemli kırılma noktalarından biridir aslında. Evet, neler söylüyorlar gelin bakalım. Şimdi diyorlar ki şiirdeki her türlü kural, her türlü şairi sıkan, şairi zorlayan her türlü kural yıkılmalıdır ve yıkıyorlar da. Basma kalıp olan her türlü şeye karşı çıkıyor garip akımı. Süslü, sanatlı anlatıma karşı çıkıyorlar. Dil diyorlar, günlük konuştuğumuz dil neyse şiirin dili de o olabilir ve biraz önce de söylediğim gibi bunu başarıyorlar. Konuya gelince biz biliyoruz ki özellikle divan şiirinde konular bile bellidir, değil mi? Yani gazelde ne yazılacağı bellidir, kasidenin konusu bellidir, işte mesnevi ya da halk şiirinde de keza öyle, işte koşma ne anlatacak, semai ne anlatacak bellidir. Garip akımı diyor ki hayır, her şey şiirin konusu olabilir. Özellikle de sıradan insanın hayatı şiirin konusu olabilir diyorlar. Basitlik, sadelik, sıradanlık. Garip akımının temel ilkesi. Basit olacak, sade olacak ve sıradan olacak. Zaten bütün o eleştirileri, tepkileri almalarını sağlayan, almalarına sebep olan da bu. Fazla sıradan ve fazla basit bulunuyorlar ilk ortaya çıktıkları dönemde. Şiir dili konuşma dilidir. Günlük konuştuğumuz dil neyse şiiri de onunla yazmalıyız diyorlar. Şaşırtmaya dayalı nükteli bir anlatım da garip şiirlerinde, özellikle Orhan Veli'nin şiirlerinde karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Biraz önce de söylemiştim. Şairanelikten, mecazlı söyleyişten, söz sanatlarından, ölçüden, rediften, kafiyeden uzak, bunlardan azade şiirler yazıyorlar. Hangi akımlardan etkilenmişler? Sürrealizm ve Dadaizm akımlarından etkileniyorlar. Ve dediğim gibi serbest şiir yazıyorlar. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat Horozcu. Şimdi gelin bu üç ismi biraz yakından tanıyalım. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor, yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Serin serin kapalı çarşı, cıvıl cıvıl Mahmut Paşa. Güvercin dolu avlular, çekiç sesleri geliyor doklardan. Güzelim bahar rüzgarında ter kokuları. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Evet sevgili gençler, Garip akımının en öne çıkan şairi Orhan Veli Kanık'ın İstanbul'u Dinliyorum şiiriyle başladık Orhan Veli'yi anlatmaya. Şiirde de gördüğünüz gibi ne var? İstanbul'un sokakları var, sıradan insan var, çekiç sesleri var, hatta ter kokuları var. İşte eleştiriye maruz kalmışlardır demiştim ya videonun başında. İşte ne Süleyman Efendi'nin nasırı kalmış, ne işçilerin ter kokusu kalmış, böyle şiir mi olur diye çok eleştirilmişlerdir. Ama bugüne geldiğimizde görüyoruz ki böyle şiir olmuş, hem de gayet de güzel olmuş. Orhan Veli Kanık 1914-1950 yılları arasında yaşamıştır. Sizin de gördüğünüz üzere 36 yaşında, çok genç bir yaşta maalesef geçirdiği bir beyin kanaması sonucu hayata veda etmiştir. Ama yaşadığı süre belki kısadır ama bıraktığı iz derindir Orhan Veli'nin. Orhan Veli Kanık biraz önce söyledim, Garip akımının ismini de aldığı Garip kitabından bahsetmiştim. Zaten oradaki bir ön söz yazıyor o kitaba ve o ön sözde de Garip'in bir tür manifestosu gibi düşünebiliriz o ön sözü. O ön sözde Garip akımının ve garipçilerin bütün şiir anlayışını zaten ortaya koyuyor. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde felsefe okumuştur Orhan Veli Kanık. Milli Eğitim Bakanlığı Tercüme Bürosu'nda memurluk yapıyor bir süre. Ancak daha sonra çok da sürdüremiyor bu görevini ve oradan ayrılıyor ve Yaprak Dergisi'ni çıkarmaya başlıyor. Ne anlatıyor şiirlerinde? Aslında garip akımı için ne söylediysek Orhan Veli için de aynısını söyleyeceğiz. Gündelik yaşantılar üzerine kurmuştur. Sıradan insandan bahsetmiştir. Günlük konuşma dilini kullanmıştır. Elbette ki ölçüden, rediften, kafiyeden, yani şiirin kurallarından, kalıplarından uzak şiirler yazmıştır Orhan Veli Kanık. La Fontaine'in 49 Fable'ını Türkçe'ye çevirmiştir. İpucu olarak karşınıza çıkabilecek bir bilgidir bu. Nasrettin Hoca fıkralarını şiirleştirmiştir. Bu da gene ipucu olarak karşınıza çıkabilir. Eserleri olarak karşımıza ne çıkıyor? Tabii ki Garip, Orhan Veli, Melih Cevdet, Oktay Rıfat üçünün ortak yayınladığı bir kitap. Garip karşımıza çıkıyor. Vazgeçemediğim Destan gibi yenisi ve karşıda Orhan Veli Kanık'ın yaşarken ki şiir kitapları, ölümünden sonra tüm bunlar bütün şiirleri olarak tek bir kitapta birleştirilmiştir sevgili arkadaşlar. Gelin şimdi Melih Cevdet Anday'a bakalım.
Bir çift güvercin havalansa, yanık yanık koksa karanfil. Değil bu, unutulur şey değil. Çaresiz geliyor aklıma. Neredeyse gün doğacaktı, herkes gibi kalkacaktınız. Belki daha uykunuz da vardı, geceniz geliyor aklıma. Sevdiğim çiçek adları gibi, sevdiğim kitap adları gibi, bütün sevdiklerimin adları gibi adınız geliyor aklıma. Evet, Melih Cevdet Anday'ın anı şiiriydi okuduğum. Garip akımının bir diğer şairi Melih Cevdet Anday 1915-2002 yılları arasında yaşamıştır. Uzun bir hayat sürmüştür. Tabii ki ilk şiirlerinde garip akımının etkisi var Melih Cevdet Anday'ın. Ancak daha sonra daha farklı bir şiir anlayışına yöneliyor. Toplumsal konulara daha fazla eğilmeye başlıyor. Mitolojiye merak sarıyor ve mitolojik ögeleri kullanmaya başlıyor. Gelin bakalım neler söyleyeceğiz. İlk şiiri 1936 yılında Varlık Dergisi'nde yayımlanan Ukde şiiri. 1941 yılında liseden arkadaşı olan Orhan Veli ve Oktay Rıfat'la Garip kitabını yayımlıyorlar. Bunlar ipucu olarak karşınıza çıkacak bilgiler sevgili arkadaşlar. Sonraki yıllarda biraz önce de söylediğim gibi sanatta toplumsallığı biraz daha ön plana çıkarıyor ve <laughs> ilginçtir, garipçilerin en çok karşı çıktığı şeydi, biraz önce de söylemiştim, işte ölçü, uyak, kafiye vesaire. Ama Melih Cevdet daha sonraki yıllarda ölçülü ve uyaklı şiirler yazıyor ve uyağın şiire bir müzikalite <laughs> kattığını da kabul eder hale geliyor. Biraz önce de söyledim, mitoloji teması ve mitolojik konulara merak sarıyor ve bunları eserlerinde kullanıyor. Çok yönlü de bir sanatçı. Roman da yazıyor şiirlerinin yanı sıra, romanları var ve çok iyi tiyatro eserleri var. Gelin eserlerine bakalım. Şiirleri Rahatı Kaçan Ağaç, Telgrafhane, Kolları Bağlı Odysseus, Ölümsüzlük Ardında Gılgamış ve Teknenin Ölümü. Romanları Aylaklar ve Raziye, tiyatroları Mikado'nun Çöpleri, İçeridekiler, Ölümsüzler, Müfettişler ve Dikkat Köpek var. Gelin bakalım Oktay Rıfat'ta neler göreceğiz. Kasımpaşa kıyıları tersane. Bir kız sevdim alimallah bir tane. Her dem sevdalıya kızmız bahane. Top çiçeğim, destegülüm, canım İstanbul'um diyor Oktay Rıfat Horozcu. 1914-1988 yılları arasında yaşamıştır ve Garip akımının 3. şairi olarak. Tabii bir sıralama yapmıyoruz da ben şu an 3. olarak anlattığım için 3. diyorum. Yoksa hani 1. 2. 3. diye bir sıralaması elbette ki yok. Bir diğer ismi diyelim hadi. Bir diğer ismi olarak karşımıza çıkıyor. Trabzon'da doğmuştur. Ankara Hukuk Fakültesi mezunudur ve hayatında avukatlık yaparak kazanmış ve avukatlıktan emekli olmuştur. Tabii ki Garip akımının şiir anlayışından yola çıkarak sıradan insanların günlük yaşamlarını anlatmıştır ama nükte biraz daha fazladır Oktay Rıfat'ta. Şaşırtmayı sever, şaşırtıcı ve nükteden şiirler yazmayı sever. Alaycı bir söyleyişle yaklaşmıştır ve geleneksel kurallara elbette ki Garip akımının da anlayışıyla, o anlayışla da karşıdır.
Şimdi Perçemli Sokak, Perçemli kitap diyorum. <laughs> Perçemli Sokak önemli bir kitabı. Neden? Hem eser olarak önemli eserlerinden bir tanesi sevgili arkadaşlar, hem de Oktay Rıfat'ın şiir anlayışı Perçemli Sokak'tan sonra biraz daha ikinci yeniye ki devamındaki ders konumuz o zaten, ikinci yeniciler. Biraz ikinci yeniye yaklaşmıştır. Yani biraz daha kapalı, biraz daha imgeli anlatımı sever hale gelmiştir. Yani Perçemli Sokak şöyle diyebiliriz: Oktay Rıfat Horozcu'nun kendi kişisel şiir serüveninin bir dönüm noktasıdır. Önemli bir eseridir. İpucu olarak karşınıza çıkabilir. Dolayısıyla da hani ikinci yeniye de yaklaştığı için şiir anlayışı elbette ki sanat anlayışı da değişiyor. Önceleri toplum için sanat derken daha sonra, biraz önce söylediğim gibi bu kitabından sonra sanat için sanat anlayışına daha yakın duran bir tavır sergiliyor. Oktay Rıfat da Melih Cevdet gibi farklı alanlarda eser vermiş bir sanatçımızdır. Gelin bakalım. Şiirleri Perçemli Sokak, biraz önce söylemiştim, önemli bir eseridir. İpucu olarak karşınıza çıkar. Aşağı Yukarı, Yaşayıp Ölmek, Elleri Var Özgürlüğün, bu da önemli bir eseridir. Karga ile Tilki önemli şiir kitapları. Romanları Bir Kadının Penceresinden ve Danaburnu olarak karşımıza çıkıyor. Tiyatro türünde eserler vermiştir. Bir Takım İnsanlar, Çil Horoz önemlidir, karşınıza çıkabilir. Yağmur Sıkıntısı ve Oyun İçinde Oyun. Evet sevgili arkadaşlar, garip akımını tanıttığımız, anlattığımız, daha doğrusu garip akımı şairlerini tanıttığımız ve garip akımının genel özelliklerine şöyle bir baktığımız bu dersimizin sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilinizi açmayı da unutmayın. Aşağıya yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz.